Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün börek yapacağım. İlk önce böreğimin soğanını kavuruyorum. Hamurumu daha önceden bezeleyip hazırladım. Açıklama köşesinde hamurumun tarifini vereceğim. Soğanımı kavururken salçasını, biberini, baharatlarını eklediğimi kameram çekmemiş. O yüzden açıklama köşesine yazacağım. Bu şekilde yarım demet ıspanağımızın üzerine ekledim soğanlı, salçalı kavrulmuş harcımızı ve peynirlerimizi ekliyorum. Çökelek peynir karışımı. Hiç tuz atmadım. Çökelekte tuz olduğu için. Ispanakların sadece yeşil yapraklarını kullandım. Güzelce karıştırıyoruz. Ispanaklar çiğden gördüğünüz gibi. Bezelerimizi birer birer açalım. Servis tabağı büyüklüğünde açalım. Bezemizin üzerine yapışan unları bu şekilde silkeleyelim. Hazırlamış olduğumuz ıspanaklı karışımı içine bol bol doldurup hamurumuzu ikiye katlayacağım. Kenarlarını fazla bastırmadan bu şekilde kapatalım. Açılmaması için.
Gözlemelerimizi tavada orta ateşte pişirelim. Gözleme tavası yapışmayan tava olursa daha iyi olur. Üzerine dilediğiniz gibi sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Ben hem tavada biraz kullandım, biraz da üzerine süreceğim. Çevirmeden önce üzerine sıvı yağ sürerseniz daha güzel kızarır. Gözlememiz pişti. Görüyorsunuz nar gibi kızardı. Tabağımıza alalım. Soğuduktan sonra servis yapalım. Görüyorsunuz yumuşacık gözlemelerim, ıspanaklı gözleme ile geldim bugün sizlere. Şöyle iç dokusunu da göstermek istiyorum. Mayasız hamurdan yaptım gözlemelerimi. Açıklama köşesinde de yazacağım. Görüyorsunuz arkadaşlar, çiğ olmasına rağmen tamamen içinde ıspanaklar pişiyor. Başka videolarımda buluşmak üzere. Hoşça kalın.